Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal Tyt AYT Geometri Soru Bankası'nda üçgende açılar sayfa 31-32'deyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada birinci şekil, burada ise ikinci şeklimiz var. Birinci şekilde verilen A, B, C, D, E, F üçgeni biçimindeki kağıtlardan sarı, pembe, mavi renkli parçalar kesilerek ikinci şekildeki gibi A ile D, hemen geldik bak şurada gördük A ile D, B ile E, hemen geldim gördüm. C ile F geldik, bunu ben yazdım arkadaşlar, çıkmamış kusura bakmayın. Köşeleri ve kenarlarının bir kısmı çakışacak biçimde yapıştırılıyor. İkinci şekilde oluşan bazı açıların ölçüleri 20 derece, 25 derece ve alfa olduğuna göre alfa kaçtır? Şimdi canlarım bakın, biz geldik buradaki açının ölçüsüne x dedik. Hemen şimdi sarı olan yere x yazdım mı yazdım. Şimdi tamamı x artı 25 geldi mi? Dikkat ettiniz mi? X artı 25'i gördük. O zaman şuradaki açının ölçüsü x artı 25 geldi. Dikkat, buradaki pembe olan kısma y dedim. O zaman burası da y oldu. Tamamı y artı 20 geldi. Hemen buraya y artı 20 yazdım. Dikkat, şuraya da z yazdık. O zaman buradaki ifade z ise a'nın tamamı alfa artı z oldu. Hemen şöyle geldim yazdım. Şimdi birinci üçgendeki iç açılar toplamına bakalım. Alfa var, x var, y var, z var. Bunların toplamı kaç geldi tabii ki? 180 geldi. Peki dikkat et, burada ise 25 20 daha tabii ki 45 ile başladık. Sonra x var, y var, z var, eşittir yine üçgenin iç açılar toplamı 180 olacak. Neye dikkatimi çekiyor? Burası komple tıpatıp aynı. O zaman bu eşitliğin sağlanması için alfa dediğin değer 45 gelecek. Geçtik ikinci sorumuza. Bir kitaplıkta bulunan birbirine eş kitaplardan iki tanesi devriliyor ve aşağıdaki gibi dengede kalıyor. Devrilen iki kitap arasındaki açının ölçüsü 100 derece olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar dikkatimizi şu çekiyor. Bu kitaplar sonuçta eş. Yani şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa ne oldu? Eşit oldu. O zaman burada oluşan üçgen ikizkenar üçgen. Ben buraya geldim 40 derece yazdım. Buraya geldim 40 derece yazdım. Çünkü 180'den 100 çıkartırsan 80 kalır. 80'i iki eş parçaya böleceğim, 40'a 40. Şimdi güzel insanlar, bizim çok iyi şekilde bildiğimiz bir özellik var. O da şu, tabii ki kayı özelliği. Kayı özelliği neydi? Hemen baş harflerini yazalım arkadaşlar. Bir yerde ikizkenarlık varsa sen burada yükseklik indirdiğin zaman aynı zamanda kenar ortay oluyordu. Aynı zamanda açıortay oluyordu. Yani şurası 50'ye 50. Bakın kenar ortay, açıortay, yükseklik, ikizkenarlık. Burada 4 taneden 2 tanesi sağlandığı zaman geri kalan 2 de sağlanmak zorunda. Şimdi canlarım ciğerlerim dikkat edin, bakın burada çok güzel bir şey var. Ben şu üçgeni, şu küçük olan üçgeni şuraya çizmek istiyorum. Geldim buraya çizdim. Neye dikkatimi çekiyor? Şurada aslında bir 90 var, tamam mı? Total olarak şurası 90 artı x. Burası 90 artı x.
Bunu 180'e tamamlayan, yani şuradaki açı, gelin onu siyaha boyayalım daha rahat görelim. Şuradaki açı neye eşittir? Tabii ki 180 olması için bir 90 lazım. Artı x'i de eksi x'e yok ettin. Yani şuradaki açı 90 eksi x geldi. Şimdi burayı hemen 90'a tamamlayan değer tabii ki x oldu. Çünkü niye? Şurada bir 90 var. Burada bir 90 var. 180 eksi x'i artı x'le. Yani şuradaki açıda x geldi mi? Geldi. Şimdi soru bitti. Niye? Şurası 90 derece. Şurası 40 derece. Buraya kaç kaldı? 50 kaldı. Aradığın x değeri 50 geldi. Geçtik hemen 3. sorumuza. Eşit uzunlukta ve farklı renkteki 5 tahta parçası aşağıdaki gibi konumlandırılmış. Şimdi arkadaşlar bunların her biri eşit uzunluktaymış. O zaman geldim şöyle, burası eşit, burası eşit ve burası eşit dedim bir kez. Burada bir eşkenar üçgen oluştu. O başta geldi. Şurada kırmızının üstüne geçtik. Aslında burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bunların hepsini kullanacağım. Peki geldim. Hemen eşkenarlıktan dolayı şuraya 60 derece yazdım. Buraya da 60 derecemi yazdım. Buraya da 60 derecemi yazdım güzel insanlar. Soruda mavi renkli tahta parçası ile, yani şununla kırmızı renkli tahta parçası birbirine dik konumdaymış. O zaman buraya kaç derece kaldı? Tabii ki 30 derece kaldı mı? Kaldı. Bu üçgen ikizkenar üçgense tepesi 30 sa 180'den 30 çıkarsa 150, 152 eş parçaya bölersek 75'e 75 tabii ki bunları ayıracak. O zaman buradaki açımız 75 derece, buradaki açımız 75 derece. Şimdi burada arkadaşlar yeşil renkli tahta parçası ile siyah renkli tahta parçası arasındaki dar açının ölçüsü, yani şurayla şura arasındaki açının ölçüsü istenmiş. 60 75 daha 135 yaptı. Bunu 180'e tamamlayan değer tabii ki 45 derece. Burası 45 derece geldi. Cevap da C şıkkı. Geçtik dördüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekil 1'de verilen ön yüzü sarı, arka yüzü turuncu renkli ABC üçgeni biçimindeki kağıtta KBL üçgeni KL boyunca katlandığında B köşesi şekil 2'deki gibi B üssü noktasına geliyor arkadaşlar. Burada açıların ölçüleri zaten yazılmış, soru üstüne de verilmiş. Alfa kaç derece? Şimdi şekli eski haline bir kez geri getireceğiz. Bizim için en önemli yer orası arkadaşlar. Eski haline getirdikten sonra kat çizgisinde açıortayları ne yapıyorduk? Tabii ki kovalıyorduk. Hemen geldim, şurayı birleştirdim. Şöyle biraz içeride olmasın, tam nizami olsun ki arkadaşlar sıkıntı yaşamayalım. Ben burayı zaten birleştireceğim. Şöyle. Tamam. Ben hemen şunu da göstermek istiyorum. Şurası benim kat çizgim. Lütfen ama lütfen kat çizgisi neydi? Açıortayların oluştuğu yerdi bak. Ben şuradaki üçgeni aldım, katladım buraya bak, katladım. Kat çizgisi açıortayın oluştuğu yer. Burası bir açıortay. Yine aynı şekilde burası bir açıortay. Geldim hemen kat çizgilerinin olduğu yerde açıortayı gösterdim ve soruyu artık bitirdim. 180'den 30 çıkarttım, 150 geldi. İki eş parçaya böldüm. 75'e 75 çıktı mı? Evet çıktı.
Geldik 180'den bu sefer 50 çıkarttık. 130. İki eş parçaya böldüm. Burası 65, burası 65 oldu. Benden A, B, C yani şuradaki alfa açısı isteniyor. İyi de hocam orayı nasıl bulacağım? Çok basit, buldum bile. Sen buradaki alfayı katladığında nereye gitti? Tabii ki buraya geldi. O zaman bu açıyı bulduğun an alfayı da buldun. Geldim buraya alfa yazdım. 75, 65 daha tabii ki kaç yaptı? 140. O zaman 180'e tamamlayan bu değerde 40 derece oldu mu? Oldu. Cevap B şıkkı. Geçtik 5. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt her satır çizgisi kağıdın alt kenarına paralel olacak şekilde aşağıdaki gibi 5 parçaya ayrılmıştır. Bu kağıdın üzerine A ile B köşeleri satır çizgileri üzerinde ve C köşesi kağıdın üst kenarı üzerinde olacak şekilde ABC üçgeni biçiminde bir kağıt konuluyor arkadaşlar. ABC üçgeni biçimindeki kağıt A köşesi etrafında negatif yönde 20 derece döndürüldüğünde B köşesi ile A köşesi aynı satır üzerinde. Şimdi burada bir duralım, bir es verelim arkadaşlar. Hemen geldim. Şu benim saat yönüm, tamam mı arkadaşlar? Biz buna negatif yön deriz matematikte. Buna ise tabii ki saat yönünün tersi olduğu için pozitif yön deriz. Bak saat yönünün tersi pozitif, saat yönü ise negatif. Hemen ne yaptık? Biz şu an negatif yönde ilerliyoruz. Peki A köşesini aldım. Burada ne yaptım arkadaşım? 20 derece döndürdüm. B A ile aynı satıra geldi. O zaman hemen şuraya geldik. 20 dereceyi ne yaptık? Yazdık güzel insanlar. Şimdi devamında ise bunun yerine C köşesi etrafında pozitif yönde 60 derece döndürüldüğünde B köşesi C köşesinin bulunduğu üst kenarın üzerine geliyor. Şimdi bu sefer aldım. Bakın pozitif yönde döndüm. Peki ne yaptık? B ile C üst satır üzerine gelmiş. Bak üst kenarın üstüne gelmiş. O zaman şuradaki açının ölçüsü kaç derece olacak? 60 derece. Şimdi gelin bunu sorunun üstünde gösterelim. Burası 60 derece mi? Evet. Şuradaki kırmızı çizgiyi ben uzattım. Z'den dolayı, şuradaki Z'den dolayı bu 60'ı şu an buraya aldım mı? Aldım. Şimdi burası da yine 20 derece. Bunlar birbirine paralelse buradaki Z'den dolayı bu sefer 20'yi ne yaptık? Tabii ki buraya aldık mı? Aldık. Soruda AC uzunluğu AB'ye eşitmiş. O zaman şurada bir ikiz kenarlık tabii ki çıktı arkadaşlar. Burası 80 ise mecburen burada 80 derece olacak. O zaman 80 80 160. Buraya kaç kaldı? 20 kaldı. Cevap da A şıkkında geldi. Geçtik 6. sorumuza. ABC, FBK, DBE üçgeni biçimindeki eş kartonlar kullanarak aşağıdaki görsel elde edilmiş.
Burada ACD açısının ölçüsü 140 derece olduğuna göre AFK kaç derecedir? Şimdi canlarım bakın burada hemen şunu yapacağız. Geldik şuraya 40 derece yazdık mı yazdık. Şimdi bu 40 derece aslında benim buradaki şu kısa çizgiyle uzun çizgi arasındaki açım. Geldim buraya da 40 derecemi yazdım. Şimdi buraya da geldim 40 derecemi yazdım mı yazdım. Şimdi dikkatimi şu çekiyor arkadaşlar. Sonuç olarak şuradaki açı, şuradaki açı, şuradaki açı birbirinin tıpatıp aynısı. O zaman ben geldim nokta yazdım, nokta yazdım, nokta yazdım. O zaman 360'ı 3'e bölersem bunların her biri 120 derece geldi mi? Geldi. Şimdi şöyle 120 derece yazdım. 120, 40 daha 160, şurası 20 derece çıktı mı? Çıktı. O zaman geldim buraya 20'yi yazdım. Dikkat etmen gereken yer yeni başlıyor. Şimdi geldim şuraya da yine 20'yi yazdım mı? Yazdım. Bak dikkat, 40 nereye görüyor? Tabii ki burayı görüyor. Geldim gösterdim. Peki 40 nereyi görüyor? Geldi burayı gösterdik. O zaman şurada oluşan bu üçgen, şu büyük üçgen aslında bir ikizkenar üçgen. O zaman burası 120 ise bunlar mecburen 30 derece olacak. Mecburen buranın tamamı 30 ise buraya da 10 kalacak. Benden istenen yer A, F, K yani 10 dereceyi bulmamı istemiş. Cevap B şıkkı. Geçtik 7. ve bizim son sorumuza. Dik üçgen şeklinde bir karton ile eş olan maksimum sayıda karton açı ölçüleri aynı olan köşeleri çakıştırılıp kenarlar üst üste gelmeyecek biçimde düz bir zemin üzerinde birleştirilmiş arkadaşlar. Bu işlem dik üçgenlerin dik olmayan açıları için aşağıdaki gibi iki farklı şekilde yapılmış. Birinci şekilde 8 tane, ikinci şekilde x tane. Bunlar kullanıldıktan sonra birinde 24 derecelik bir açı kalmış, diğerinde ise alfa derecelik bir açı kalmış. Buna göre x alfa sıralı ikilisi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Unutmayın, maksimum sayıda kullanacağız. Şimdi geldik buradaki açıların her birine A yazdım güzel insanlar. Şöyle A'larımızı bir yerleştirdik. Tamam. Kaç tane A var? 8 tane. 8 tane A artı 24 derecenin toplamı 360 geldi mi? Geldi. Şimdi burada 8'e bölersem A, burada 8'e bölersem 3, burada 8'e bölersem 45. A dediğin değer buradan kaç geldi? 42. Şimdi ilk başta buradaki noktalar yerleştirildi, 42 oldu. Şimdi ise şuradakiler aslında bizim çizgilerimiz. Bak bu sefer çizgileri yerleştiriyorum. Geldim şöyle çizgileri aldım merkeze, bir aslında böyle yelpaze gibi bir şey oluşturuyorum. O zaman bunu 90'a tamamlayan değer 48 derece. Geldik buraya 48 derece yazdık mı yazdık. Şöyle 48 derece, 48 derece böyle gidiyor. Bu 48 dereceden kaç tane alıyormuşum? X tane alıyormuşum. Ve arada kaç derecelik açı kalıyor? Alfa derecelik bir açı kalıyor. Burası 360. Unutma, X maksimum olacak. En büyük değerini alacak. Şimdi sen buraya 8 verirsen zaten şıklarda 8 yok. 7 ile bir başlayalım. 48 çarpı 7. 7 kere 8 56, elde var 5. 7 kere 4 28, 5 daha 336 yaptı mı yaptı.
Peki 360 olması için 24 olacak. Demek ki cevabımız 7'ye 24 C şıkkı geldi güzel insanlar. Böylelikle bu testimiz de bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.